Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Taç'ın Outlet mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar bu mağazada %30 indirim var. Ayrıca 2000 TL ve üzeri alışverişlerle %20 bir hediye çeki oluyor sizlere. Yani gerçekten çok güzel indirimler var bu mağazada. Sizlere bunu göstermek için sabırsızlanıyoruz. Mağaza Venezia Outlet AVM'nin içinde bulunuyor. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. O zaman hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Yastık kılıfı ikili 400 liradan 279 liraya inmiş bunlar da. Bak gayet de güzel. Şöyle renkleri var. Şurada şuraya gidelim, çarşaflara bakalım. Bak bunlar da aynı şekilde.
Şöyle fiyatları burada yazıyor.
Ha, şöyle göster fiyatlarını mesela.
Pamuk saten lastikli çarşafların fiyatları şöyle boyutlarına göre.
Aynen. Ayrıca bir de %30 indirim olacak.
Bir de lastikli örme çarşaflar var. Onların da fiyatları şurada yazıyor.
Hepsi yazıyor. Ölçülerine göre fiyatları var.
Hı hı. Ben size renkleri de göstereyim.
Renklerini göster. Bak şöyle. Çok güzel renkleri var. Bunlardan da aldık biz, kullanıyoruz.
Hı hı, kullanıyoruz evet.
Güzel. Renkleri güzel, kaliteleri güzel. Nerede? Fırsat ürünüymüş. 499 liradan 349'a inmiş. Şöyle size gösterelim. Bak renklerine bayıldım şunların. Şöyle göstereyim size. Keşke açığı olsa da göstersek ama yok açık. Bak şöyle renklerini ben size göstereyim tacın.
300'e 270'miş mesela bu.
Ha, ölçüleri değil mi?
Hı hı.
Farklı mı acaba ölçüleri? Dur bir bakayım başkalarının.
Bence hepsi aynıdır ya. Değil mi? Evet, 300'e 270 aynı.
Aynı evet. Bak. Güzel tüller var burada. Bak bir de şunu göstereyim.
Bu 150'ye 270, bu daha küçük.
Şuna bak şuna.
Aa, çok güzelmiş rengi.
Çok canlı rengi var. Çok güzeller yani. Bir tane daha şurada güzel bir şey buldum da. Bak. Bir de şunu göstereyim. Açık olan şunun güzelliğine bak. Güzel yani, kaliteli. Aynı fiyat. Şöyle göstereyim size. Öyle güzel renkleri var ki şahane. Bak. Şöyle şuradan göstereyim size açık olanlardan. Şöyle. Dur bir de şunu göstereyim. Bak bak şunun rengine bak.
Çok güzelmiş.
Çok güzel. 89 liradan 63 liraya düşmüş. Bak şöyle. Boyutları böyle. Ne güzel şeyler baksana. Bebek şeyleri zaten çok güzel oluyor. Şöyle.
Battaniyeleri var. Bak bebek battaniyeleri. 129, 179 liradan 126 liraya düşmüş bunlar. %30 indirimle.
Hı hı.
Bayağı güzel indirimler var.
İndirimler var. Bunları söylemiştik zaten kundak havlusu ama tekrar şöyle çeşitlerini de göstereyim size. 200 liradan 139 liraya düşüyor.
Boylu.
Lisanslı yastık kılıfları 99 liradan 69 liraya düşmüş bunlar da.
O gösterdiklerimiz daha boyları küçüktü.
Hı hı.
Bunlar daha boyutları büyük. Bak şöyle gösterelim.
Doğru.
Yani normal böyle büyüklükte bunlar. Şöyle. Dur şunu da göstereyim. Şurada güzel bir tane var. Bak erkek çocukları bunlara bayılır bak. Lisanslı var. Lisanslı bebek battaniyesi 998 liradan 699 liraya inmiş. Şunların renklerine bakar mısınız? Bayıldım, bayıldım. Çok güzeller. Bak şöyle. Bak şunlar var. Lisanslı battaniyeler. Tek kişilik 1998 liradan 1399 liraya inmiş. Bunlar da lisanslı olduğu için ama yumuş yumuş. Biraz daha pahalı. Bebek hastane çıkışı var. 10 parçası 998 liradan 699 liraya inmiş. Şunların tatlılığına bir bakar mısınız? Şuna bayıldım. Bak şöyle var. Şöyle var. Bunlar aynı zaten. Havlu setleri var. Lisanslıymış. 799 liradan 559'a inmiş. Şöyle açını da koymuşlar. Gayet de güzel. Kaç parça bunlar? 1, 2.
İki parça galiba, evet.
2 parça.
Hı hı.
Bak şöyle sarısı var, moru var. Bir büyük bir küçüktür.
50, 90, 70'e 140, evet.
Heh, tamam, ölçülerini de söyledik. Nevresim, bebek nevresim şeyini bulduk burada. 180 liradan 126 liraya inmiş. Az önce bulamamıştık ya. Burada bulduk fiyatını. Bayağı uygun. Bak şurada çok güzel bir yatak örtüsü bulduk. Nevresim takımı, mikrofiber yorgan, 2 yastık, 4 aile bornoz seti. 12.800 liradan 8.980 liraya inmiş.
Şöyle %100 pamuk banyo havluları var. Bunlar da 449 liradan 314 liraya düşmüş.
Bak bunlar yeni ha. Bunları ben daha önce görmedim. Gayet de güzeller. Şöyle yeşili var. Bunlara ilk defa fiyat koymuşlar.
Şunlar var. Bunlar da 449 liradan 314 liraya düşmüş.
Bunlar da güzel. Baksana şunlara. Şöyle sarısı var, pembesi var. Gayet güzel. Şu şallara bakalım gel. Ne şalıymış bu? Plaj havluları. 349 liradan 244 liraya düşmüş. Ne güzelmiş bunlar. Şunların güzelliğine bak. İlk defa ben bunlar yeni gelmiş ha. Bunları ilk defa görüyorum. Gösteriyoruz. Şunlar gayet de güzeller. Şunlar.
Peştemaller.
Bak bunlar da 249 liradan 174'e inmiş. Şöyle bir tanesini göstereyim bakayım. Bak şöyle. Çok tatlı şu pembesi.
Pembe var, bak yeşil var. Hepsini gösterelim şöyle. Şeylerini, çeşitlerini. Bak şu da çok güzelmiş. Şu var ya. Şundan bende de var. Aldık ya bundan.
Evet.
Bunlar güzel. Şunlar var. Fırsat ürünü. %100 pamuk yüz havlusu. 249 liradan 174 liraya inmiş. Bunlar %100 pamuk.
Hı hı.
Yani alacaksanız bunlardan alın. Kaliteli. Fırsat ürünü. Dertsiz masa örtüleri. Bak bunlar en uygunu. Mağazanın en uygun ürünleri. 299 liradan 209 liraya inmiş. Şunların güzelliğine bir bakar mısın? Şu sarıya bak. Ben çok beğendim bunu. Şu da güzel. Şunlar. Şöyle modellerini göster. Şunlar da güzel değil mi?
Evet, bu renk de güzelmiş.
Biraz şey ama koyu ama güzel yani. Şunlar güzel. Bunlar
Bunlar da masa örtüleri 199 liradan 139 liraya düşmüş.
kampanyalı. Bak bunlar en uygunu.
Hı hı.
Şimdi bu 139 lira.
Hı hı.
En uygun ürün bu. Demin 209 demiştim ama bu daha da uygun. 139 lira. Şahane masa örtüleri baksana.
Şöyle koltuk şalları var. Bunlar da 130'a 180'miş. 700 liradan 489 liraya düşüyor.
Bak bunlar da çok güzel. Bayağı indirimler oluyor. Bak şöyle.
Şöyle renklerini de göstereyim size.
Siyah. Bak şu çok tatlı bir renk. Mavi var. Şunları da söyleyeyim. Şu alttakilerin fiyatı varsa bakayım ben. Var mı fiyat?
Yani 959'a düşüyor galiba.
Heh.
Ya da 959'dan daha düşecek mi onu bilmiyorum ama.
Bence öyle. Orada böyle bir fiyat yazıyor ama şöyle. Yok.
Aynen, ondan emin değiliz, o yüzden net bir şey söylemeyin.
Ondan emin değiliz. Fırsat ürünüymüş. Saçaklı yatak örtüleri 399 liradan 279 liraya inmiş. Bak şöyle gösterelim size renklerini. Gayet de güzeller.
Bak şöyle mavisi de var, sarısı var.
Sarısı var. Bak şöyle pembesi var. Şahane. Bayağı güzel. Yeni gelmiş tavşan tüyü ikiliymiş arkadaşlar. Bunların fiyatı 3179 liraymış. Kasada %30 indirim var. Evet, kasada %30 indirim zaten var.
2225'e düşüyor.
2225'e düşüyor bak. Öyle güzel ki şöyle ikili yumuş yumuş. Şöyle renklerine bakalım. Bunlardan ben kullanıyorum. Çok güzel oluyor bunlar. Böyle ayağınız böyle şey gider gibi. Çok yumuşak. Banyo paspası 2199 liradan 1539 liraya iniyor. Şunları da bir gösterelim. Bak şöyle. Değil mi? Çok güzel. Şu renge bak. Şu çok farklı. Şöyle mor var. Şunu da gösterelim. Şunlara bakalım. Şöyle. Bak şu rengi de göstereyim size. Bir de şu var. Bu da çok güzelmiş.
Şunlar var. Bunlar da 1279 liradan 895 liraya düşüyormuş.
Bak. Çok güzel.
2000 liralık da alışveriş yaparsanız bir de hediye çeki de kazanmış oluyorsunuz.
Aynen %20'si kadar alışverişinizde.
%20'si kadar. Onu da yani unutmayın. Gene böyle aşağı yukarı %50 indirim olmuş oluyor.
Hı hı.
Bak şöyle size gösterelim. Bu şekilde. 9 liradan ikili banyo paspası 559 liraya düşüyor. Bak öyle güzel ki. Şöyle. Harika. Şunları da gösterelim. Şunlar da ikili zebra kasa. İkili banyo paspası 2199 liradan 1539 liraya düşüyor. Bak şöyle. Şöyle bak ne kadar güzel. Bak bunda da çok güzel ürünler var. Aynı mı? Demin gösterdiğimizin aynısıymış bu ya.
Aynısı da farklı şey modelleri var, rengi.
Modelleri farklı. Fiyatlar aynı. Ürünüymüş arkadaşlar. %100 pamukmuş. Yazlık bornoz. Bunları ben ilk defa görüyorum. Şöyle size göstereyim. Renklerine bayıldım. 699 liradan 489'a inmiş bak. Hemen şu renge gidelim. Şöyle bak farklı renkleri var. Mavi var. Yeşil var. Gri var. Şunlar var mor. Şöyle gayet güzeller. Böyle yeni ürünler gelmiş arkadaşlar biz gelmeyeli.
Şöyle bak mankende de var.
Mankende de var. Daha böyle etek. Böyle şey değişik bir şey.
Ya havlu gibi bir şey işte, şöyle bornoz gibi sarılıyorsun.
Havlu gibi bir şey. Ha bornoz. Evet evet. Bunun fiyatı da 259 lira.
259.
Evet bornoz. Böyle etekli bornoz.
Hayır, 259'dan sauna eteğiymiş bu. 181 liraya düşüyormuş.
He tamam.
Bak öyle yazıyor.
Evet 181 liraya düşüyor.
Bak şöyle 4 parça bornoz setleri var.
Bunlar da 2599 liradan 1819 liraya iniyor. Bak şöyle. Bak çok güzel ama dokuları falan. Şu bayanlar için, şu da erkekler için. Çok güzel. Mankenlerde. Bak, harika. Fırsat ürünü var. Çocuk panço. 399 liradan 279 liraya inmiş bunlar. 120'ye 180 699 liradan 489 liraya inmiş.
89 liraya düşmüş.
Bak bayağı büyük yani, güzel. Bak şöyle modellerini göstereyim. Bir saniye. Bak şöyle. Şöyle. Şunu çok güzel bak şu. Harmoni yatak örtüsü var. Tek kişilik. 989'dan 693 liraya inmiş. Bak bunlar uygun.
Evet.
Şöyle işlemeli işlemeli çok güzel. Bak.
Şunlar var. Bunlar da tacınmış.
Bunlar da 1199'dan 839 liraya inmiş. Şunlar.
Ürünüymüş. Tacın yatak örtüleri. Tabii bunlar marka. Çift kişilikleri 2998'den 2099 liraya iniyor. Tabii ki bunda 2000 lirayı geçtiği için kasada da %20 indirim çek alacaksınız.
Aynen.
O şekilde yani size inecek bu. Bak ne güzel renkleri var. Yastık kılıfları ikili 298 liradan 209 liraya inmiş. Ben size şöyle güzel renklerinden bulup göstereyim. Bak şu sarıya gitti elim. Bundan ben aldım. Güzel bunlar. Şöyle rengi var. Paketlemişler.
Hı hı.
Onun için gösteremiyoruz.
Burada bir tane açık var.
Açığı var mı? Tamam, onu gösterelim. Bak şöyle. Bunlar ikili. Tekli değil yani. Bak şöyle. Bu rengini bulup şuraya göstermişler.
Hı hı.
Bak şöyle. Yanar dönerli gibi.
Güzelmiş.
Güzel güzel.
Ama tabii daha güzel renkleri var. Onları ben
Ben şunu pek beğenmedim. Açıkta olanı da size açıkçası.
bak mesela bununki daha güzel görünüyor.
Şu güzel. Ben olsam bu mağazanın müdürü şunu daha canlı bir renkler koyarım. Şöyle. Düzler de güzel mesela. Bak şu düzler.
Evet, düzler de çok güzel.
Ben düzleri seviyorum. Bak şöyle.
Bir de her yere uyuyor ya. Onlar daha güzel oluyor.
Bunlar her yere uyuyor. Düz model. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bak şu rengi de var. Resim.
Zaten ikili yastık kılıfı 159 liradan 111 liraya düşmüş bunlardan.
Bak bunlar da güzel. Şey değil mi? Bunlar keten.
Pamuk saten.
İşte pamuk saten olduğu için insanı terletmez. O yönden kumaşı güzel.
Hı hı.
Bayağı da güzel bir indirim olmuş. Şöyle modelleri bu şekilde.
Nevresim takımı da çok güzelmiş.
Bak şu battaniyesi, şunun fiyatını bulursak size söyleriz. Öyle güzel ki yumuş yumuş. Şöyle bak çok güzel uyum sağlamış bu. Fırsat ürünü. Jakar nevresim takımı çift kişilik 4798 liradan 3359 liraya düşmüş. Bak şunlar. Açığı var mı bunların? Ha, bu şekilde açık olsaydı gösterirdik.
Yok galiba.
Şöyle. Bak şu renkleri var. Bu şekilde. Ürünü var. Visko kırpıntı yastık 399 liradan 280 liraya inmiş. Bak bayağı da güzel şöyle. Bu benim hoşuma gitti. Fırsat ürünüymüş. 60'a 80 239 liradan 167 liraya düşmüş. Şöyle. Yastık biz bundan almıştık.
Almıştık evet.
Yatak örtüsü bir de yastıklar ayrı şekilde satılıyor.
Aynen.
Bunun yatak örtüsünü biz almıştık.
Bulursam yine gösteririm size.
Battaniye miydi o ya?
Battaniyeydi.
Battaniyeydi. Yatak örtüsü değildi.
Yatak örtüleri var çift kişilik.
4998 liradan 3498'e inmiş. Böyle bak ama şu rengi bayıldım. Bu da güzel.
Evet güzelmiş.
Şunlar da güzel. Hepsi birbirinden güzel. Fırsat ürünü var. Familya nevresim çift kişilik 2998 liradan 2100 liraya düşmüş. Şöyle bir gösterelim şunu. Bak. Çok güzel.
Güzelmiş.
Çok canlı bir rengi var. Bak bir de şu var. Şöyle göstereyim. Şöyle açıktan görünmüyor. Karanlıkta kalıyor.
Şöyle 1398 liraymış fiyatları. Tabii ki bunlar düşecek.
%30'u düşecek.
%30'u düşecek. 200'e 220'ymiş ölçüleri. Şöyle renklerine bakalım. Çok güzel renkleri var. Şu lila var ya, çok güzel. Şöyle açıkları da var. Onlar değil mi bunlar?
Hı hı. Bunlar.
Açıkları da burada. Fırsat ürünü nevresim takımı bulduk arkadaşlar. Bunların fiyatları gerçekten uygun. 1299 liradan 909 liraya düşmüş. Bak şuna bayıldım ben.
Çapa hamurmuş zaten, baksana.
Çapa Home, yani öyle kötü bir marka değil.
Çarşafı da içinde bu arada.
Çarşafı da içinde.
Hı hı.
Şöyle renklerini gösterelim. Bunlar güzel oluyor. Bak şöyle. Gösterelim şöyle modellerini. Şöyle arkaya geçelim. Bak şöyle. Şunun güzelliğine bak. Şu çok güzel. Şu var bak. Renkleri çok canlı, çok güzel. Var 40'a 40 dekoratif kırlentmiş bunlar. 79 liradan 55 liraya düşmüş. 55 liraya düşmüş. Ay, söyleyemedim onu da. Bak şöyle. Bak gösterelim size. Böyle güzel kırlentler var burada. Fiyatları da uygun bence. 55 liraya bir şey kalmadı biliyorsunuz.
Aynen.
Çok da güzel. Bak. Gel şunları gösterelim. Bak fırsat ürünü yatak örtüleri var. Çift kişilik 599 liradan 419 liraya düşmüş. Bak. Şöyle renklerini gösterelim size. Gayet güzel. Ürünü Mersof battaniyeymiş. Çift kişilik 1299 liradan 895 liraya düşmüş. Biz bunların tek kişiliğini almıştık. Gayet de şundan.
Şu renginden almış.
Gayet de memnunuz. Kullanıyoruz. Güzeller yani. Sorun olmadı. Şöyle.
Şunlar ne kadarmış? Baksana ne kadar güzel görünüyor şunlar.
Evet evet. Hangileri bunlar?
Aha, bu açıklar.
Evet bunlar çok güzel. Tam böyle yazlık. Dur fiyatlarına bir bakalım. Ne kadarmış? Şöyle ben bulamadım fiyatını ama bulacağız şimdi, dur. Şurada yazar ya fiyatlar kutularında. Bir dakika.
Pike setiymiş bu. 4000 yazıyor.
Pike seti.
4130 düşecek ama.
Hı hı, bu şekilde. Ayrıyetten bir de onu kasada indirim yapacaklar.
Bir de aynen, bir de hediye çeki de olacak.
2000 hediye çeki verecekler. 2000 liranın üstünde olduğu için iki tane bir de hediye çeki verecekler.
Üstünde olduğu için. Hı hı.
Yani öyledir yani. Hesaplamak lazım. Şurada. Bak renkleri ne kadar güzel. Şurada açığı var zaten. Harika. Öyle güzel durur ki bunlar yatakta, değil mi? 2000 TL'ymiş. %30 da indirim olacak.
2200. Hı hı.
2200 değil mi?
Hı hı.
Yani 4000 normal fiyatı. Şu fiyatlar burada hanımefendi.
Tamam, tamam. Tamam.
Şu yatak örtüsü
Fırsat ürünüymüş. Bunlar da fırsat ürünü.
Şu.
Şu mu?
99 liradan 70 liraya düşmüş.
Bunlar 70 liraya düşmüş. 100 liradan.
Amerikan servis.
Ne güzelmiş baksana şunlara. Örüp de uğraşacağına.
Hı hı.
Al şuradan kullan işte. Ne güzel. Şöyle modellerine bakalım. Şunlara bakalım bir de dur. Şunlar da güzel baksana. Her modeli var şöyle.
Bak. Bu griler de güzelmiş. Bak bunlarda da üçlü havlular var. Sepet havlu. 229 liradan 160 TL'ye düşmüş. Bunları da size bir gösterelim. Baksana renkleri çok uyumlu birbirine. Güzel. Mesela şurada fırsat ürünü var. Çay pasta seti 18 parça 3599 liradan 2519 liraymış. Çok güzel bir takım bak şöyle. Lacivertli gibi bir de yeşilli gibi var.
Şöyle çay seti var 12 parça. Bu da 2099 liradan 1469 liraya düşmüş.
Bu da çok güzelmiş. Baksana şunu söyleyelim mi bir de?
Hmm.
Kahve fincan 12 parça 2099 liradan 596 liraymış. Bunda çok güzel bir indirim var.
Evet.
Baksana ne kadar da güzel. Fırsat ürünü.
6 kişilik güzel.
Evet.
Uygun bence.
Bence bu uygun. Şunlar da 1750 liraymış. Bunları da size bir gösterelim istedik. Çok güzel bir takım. Kaç parça mı bilmiyorum.
Yazıyor mu acaba orada?
Yazıyor mu?
Çay seti yazıyor sadece.
Çay seti yazıyor.
Bilmiyorum.
Evet. Bunları da bir gösterelim size. Bak şöyle. Modelleri bu şekilde. Gayet de güzel var.
Şunlar da var.
Bak. Harika. Çok kaliteli ürünler.